Şunu izleyeceğiz. PUBG Mobile tarihinin en anasının nikahıymış. Mezarcı niye izleyelim arkadaşlar? Ya Allah aşkına ben konuşurken anlaşılmıyor galiba. Bazı kelimelerimi bazı insanlar çok salakça anlıyor büyük ihtimalle. Türk birisini elimden geldiği kadarıyla izlememeye çalışıyorum. Sonra olay çıkıyor abi. Anladın mı? Böyle osurgan otundan, osurgan otundan falan olabilir. Anladın mı? Her neyse. PUBG Mobile tarihinin en efsane sniper atışlarını izleyeceğiz abi. İzoci. Vurdu mu? Vurdu vurdu. Yoksa bu kadar boş. Oo, edite bak. Güzel. Güzel, beğendim. Random atmamış yani. Bir şeyi tahmin ederek. Tamam kardeşim. Tamam, normal, öyle çok bir olay yok. Dur şunu otomatik 1080 yapalım. Bu normal abi. Bunda bir şey yok. Fusion. Bunları tanıyor musunuz bilmiyorum bu arada buradaki ismi. Güzel. Güzel, hızlı. İyi, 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 iyi. Uuu, güzel. Güzel hesaplamalar. 30 Eylül. İnç Body diye birisi. Ya bu köprüde durup karşıdan gelen arabayı vuramamak çok zor değil aslında. Yandan iyi. İyi. Ya beğendim. FPP'de sniper oynamak da ayrı bir dava. Çok güzel quickscope'lar, çok iyi. Neyle sıkıyor? 2x mi o? Sizin bahsettiğiniz case bu mu? Sizin bahsettiğiniz The Wall zaten o mu? Sizin bahsettiğiniz çocuk bu mu? Tamam. Bahsettiğiniz case bu. Çocuk Türk değil mi bu da? Case de Türk. Case'in mezarcı kavga demişler. Mallar Barış salağa hile kullanıyor. Yeşim niye böyle bir şey dedin ya? Niye ifşa alıyorsun beni? Geri zekalı, banlandın. Malamk. Mando. Normal abi. Bu atışta bir şey yok. Kıbrıs ama. Solda Kıbrıs şeyi. Direkt Kıbrıs'ın bayrağı.
Bu adamların oynadığı kozmik karınca. Güzel. Güzel.
Adrese teslim headshot.
Şöyle bir görün. Kozmi'yi. Daha saçının uzun olduğu zamanlar abi bu. Neyse. Saçının uzun olduğu zamanlar abi.
Adrese teslim headshot.
Kozmi'nin her zamanki artısı bu abi. Konuşurken güzel bir şey söylüyor. Alenza diye birisi. Bu. Oy. Güzel. Foxer, ben bu adamı hatırlıyorum.
Hadi bakayım.
Foxer şeydi, mobil bilmem ne şampiyonuydu. Taş kafa.
Valla ben suya girmiyorum.
Genellikle YouTuber'lar var burada galiba.
Su. Hop.
Oğlum kendimi üste mi koyayım?
Oy.
Kameralar mı geldi anasını satayım? İsimleri kapatacağım bu sefer.
Oy anam anam oy. HS'lerin kralı.
Neyse yapacak bir şey yok. Adamları kapatmayalım. Göremedim.
M24'ün kralı.
Hiçbirini göremedim abi.
Oy. Suya girmem.
Bir dakika.
Su. Hop. Oy.
Tamam, normal.
Oy anam anam oy. HS'lerin kralı.
Bak bu güzel.
M24'ün kralı.
Bir daha body vurdu orada. Güzel.
Hiç adamların yanına bile gitmedim be.
Kankam arkadaşın git diyor, büyük ihtimalle gitsene.
Mito. Mito seviyor ya. Mito seviyor abi.
Böyle mi oynuyorsun bu oyunu? Aa hopladı bir tanesi. Lan oğlum manyak mısın? Allah tamam.
Ono.
Scope denedim burada.
Çok fazla sekti. Son anda herhalde scope'u açınca öyle oldu.
Aha sattı kaçıyordu bak.
Oy. Güzel.
Çıkmam.
Ya Mito'nun FPS yeteneği fena.
Kopya çektirtmem.
Mito'nun şey yeteneği fena abi.
En fazla knock aldığım grup olarak tarihe geçecek bu grup, tamam mı?
FPS yeteneği fena yani. PUBG Steam oynayan bir oyundan bahsediyoruz. Yani yetenek olmasa oyun oynayamaz. Öyle söyleyeyim size. PUBG Mobile oynayan çoğu insan PUBG Steam beceremez. Onu söyleyeyim.
Böyle de sıkmazsın değil mi ya?
Aralarında bayağı fark var çünkü abi. Birisi çok daha hızlı bu oyun, birisi çok daha yavaş. Skopsuz vurdu. Güzel. Skopsuz vurdu değil mi? Yanlış anlama. Görmedim ben. Güzel. Güzel. Beğendim. Eski video büyük ihtimalle bu.
Oy var ya, böyle bir vuruş yok.
Oy. Güzel.
Oy var ya, böyle bir vuruş yok.
Falso vermiş bildiğin. Güzel.
Bende de. Herhalde aynen öyle. Oy.
Demeyecek daha iyiydi ama. Bu gidiş yolunu atmak iyi de demeyecek quickscope bayağı iyiydi.
Görebilirsen orada.
O adam salmış zaten.
Bu arkadaş öldürün dedi. Aldım onu.
O adam artık salmış zaten.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor. Bak burada.
Oy. Oy. Arka arka 3 vuruş çok iyi.
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan <laughs> beri bak.
Arka arkaya 3 vuruş çok iyi.
3 atış var ya. Üçü de tekte gitti. Efsane gitti. Ard arda ya.
Arda arda olduğu için çok iyi durmuş. Oo, Bin Days. Bu da abi. PUBG Steam'in kinglerinden bunlar. Yani Bin Days'in ve Mitrain'in öyle bir iyi vuruşları var ki yani Steam PUBG'de inanılmaz şoklarınızı yaşayabileceğiniz vuruşlar. Yani mobilde yapamayacağınız vuruşlar. Yarın hoş geldin. Hoş geldin arkadaşlar bu arada hepiniz. Anladın? Ama bu adamlar mobil oynayınca basit geliyor mobil bunları. Çünkü ya Steam oynayan mobilden zevk almıyor ya. Orada daha böyle bir loot yapıyorsun falan. Yerden otomatik silah gelmiyor, reload diyorsun. O bu. Güzel. Beni koymamışlar galiba. Sadece G'li olan kim varsa onları koymuş. Bizim de var yani 3-5 tane öyle vurduğumuz vuruş arkadaş. Güzel. Mito iyi oynuyor abi zaten. Mito bayağı iyi oynuyor. Bu adamlar kendilerini kanıtlamış oyuncular arkadaşlar. 1000 days, 10.000 days yani. Zamanla H1Z1 oynarken biz daha bu tarz Survivor oyunları yokken, Battleground oyunları yokken H1Z1 vardı. Bir klasik modunu oynar. Vampir, işte vampir diyorum, zombi modunu oynardık. Bir de normalde Battleground modunu oynardık. Böyle girerdik, pat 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 birbirlerimizi falan vurmaya çalışırdık. Ona benzerdi. Yani ilk zaten PUBG'nin zaten yapımcısı eski H1Z1'i kuranlar diye biliyorum. Yanlışsam düzeltin. Oo, bu da iyi oynuyor. Anladınız? Güzel vuruş. Uzak mesafe çok iyi vuruş. İşte PUBG Steam'da böyle bir olay var. Yani genellikle Steam PUBG'de çok uzaktan deneniyor her şey. Mesela biz burası şu an bize burası bile uzak geliyor. Adam ebesinin nikahını anası Rozhok School'dan adam Pochinki'ye mermi deniyor. Yazıyor orada tak şu kadar metrede pat diye adamı indirdi falan diye. Yani Steam'ı profesyonelleştiren adamlar şeyi mobile geçince çok daha kolay indiğinden dolayı çoğu kişi beğenmiyor. Ama artık Mitrain de fark etti olay. Yani adam Steam PUBG çekiyor. 200, 150, 200 ama PUBG Mobile çekiyor. Tak 400, 500. Adam diyor ki niçin uğraşayım? Erdoğan'la Clover'lar için çok teşekkür ederim kral. Hoş geldin. Totemci Musa çok teşekkür ederim. Erdoğan sana da çok çok teşekkür ederim. İyi iyi yani. Şanslı çanta atmazsanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen şanslı çanta istemiyorum. Lütfen. Lütfen teşekkür ederim. Abi şu sakızı orospu gibi çiğneme demiş. Seni banlayalım ya. O sakız değil, badem. Bu arada ağzımdakini şey yapıyordum. Geri zekalı. Biraz beyinsiz olma. Amına koyduğum. Neyse.
İyi iyi iyi. İyi. Body yedirdi ona da. Devam.
556 sıkar.
Oy! Geçen gün Ozan'ın yaptığı hareket çok güzel. Ben ne yapacak? AVM'yi çekti. Adam biraz kolsuz da ama iyi arkadaş şey yaptı. Severim. Çekti. Canım şu an şey çekti yemin ediyorum. Sniper çekti. Sniper modu açık mı? Vallahi girip oynayacağım şimdi. Güzel. Yok mu bir sniper'a girip oynamamız? Bu arada bir tane Royal Pass çekiliş yapacağım şimdi. Bugün biraz çekilişimiz var. Güzel güzel çekiliş yapacağım. Abi Mito'yla video gelecek. Vito'yla önümüzdeki zamanlarda biraz vakit geçmesini istiyorum. Çünkü arka arkaya bizimkilerle çekildi. Ben öyle bir şey istemiyordum. Fusion'un farklı tarzını kimler yakaladı? Abi adam, merak ettim şunu. Burada ne demeye çalışıyor? O ne ya? Jiroskopla mı yapıyor onu ya? Hep aynı atış. Bunu nasıl yapıyor? Jiroskop değil mi? Fark ettim. Fark ettim jiroskop olduğunu. Çocuk bunu sürekli basicleştirmek. Bu çocuğu tanıyor musun Fusion? Uf. Çok güzel patlattı. Allah beni yaksın, mükemmel patlattı. Çocuk kim? Çanta diyenleri banlayalım arkadaşlar bu arada. Dilenmeye gerek yok. The Woz! Kardeşim benim be. Haşmet yok mu basan? Abi adamlar geçen gün birisinin hani şu TikTok videolarını izliyorduk ya, o da öyleydi mesela. Alıştırmışlar kendini, buna alıştırmışlar. Bu oyun tarzına alışmışlar. Bu video yapılırken ben herhalde PUBG oynamıyordum diye düşünüyorum. Herhalde ben gene The Woz geldi. The Woz. Of, Hakan Yavaş. Hakan değil mi çocuğun adı? 5 mermi mükemmel performans demiş. Tamam, keşke kapatmasan da görebilsek biraz daha. Çok iyi. 2 body yedi o. Üf.
Wow, nice.
Oo, ondan vurdu.
Get in the zone. Get down.
Wow! Wow!
İyi. Ruling geliyordu bizim maçlara bu arada. Gayet gayet güzel vuruşlar vardı. 19 Temmuz 2019'da ben daha yoktum piyasada. Doğru doğru. 19 Temmuz 2019'da yoktum. Gayet güzeldi abi. İyi vuruşlar vardı yani, helal olsun.